Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Yine bahçeden bir açılış yapmak istedim sizlere. Şimdi birazcık kayısı topladım, vişne topladım. Çok rüzgar esiyor. Bu rüzgar bir durmayacak iş. Durmayacağı da benziyor. Ama yine de toplamaya devam edeceğim. Şimdi topladıklarımı göstereyim size. Bahçeden yeni yeni ürünler almaya başladık. Salatalığımız oldu birkaç tane, biberimiz var. Birazcık vişnemiz var, birazcık kayısımız var. Kayısılar falan dökülüyor, rüzgarda durmuyor. Biraz vişne de çok ekşi, o da topluyor. Komşular falan yiyorlar. Hep beraber dalı yiyoruz, hala bitiremiyoruz böyle diyeyim. Şimdi topladıklarımı göstereyim. Rüzgarın estiğini görüyorsunuz. Gün gün büyüyor marullarımız. Kayısı topladım böyle biraz. Biraz vişne topladım ama bu vişneyi toplayana kadar çok yoruldum. Salatalığımızı da görüyorsunuz. Şimdi şurada bir tane biberimiz var. Onu kopartmak istiyorum. Sizlerle kopartalım ilk biberimizi. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz zor kopacak bu. Şöyle geçeyim. İlk biberimizi kopardık sizlerle. Salatalıktan birkaç kere daha almıştım. Şurada bir tane daha salatalığımız var. Çok büyümesinler. Çok büyüyünce tatları güzel olmuyor. Alalım bunu da. Bir tane de burada var. Şöyle bırakayım bunları. Salatalık bir biber. Bir tane de şeyde var. Vişnenin üstünde. Bir tane de marul aldım. Bahçemizin ilk biberi. Biraz kayısı topladık. Vişne topladık. Salatamıza da bunları aldık. Böcek gelmiş, böceği görüyor musunuz?
Arkadaşlar, bahçeden topladığımız kayısılarımızı, vişnelerimizi reçel yapmaya karar verdim. Reçel yapacağım. Bunları birlikte burada şöyle birazcık yaklaştırayım sizi ya da şöyle biraz yiyeyim. Temizleyeceğim kürdanla, çöple. Bilmiyorum ki şimdilik pipet getirdim ama vişneleri temizlemek için nasıl temizlenir? Bakalım, bu işler çok zor. Bir tane düştü buraya. Önce şu kayısılarımızı bir temizleyeyim. Vişnelerimiz beklesin şöyle. Pipetleri de getirdim. Pastalarımdan kalan pipetler. Kayısıları da ikiye böleceğim. Bir işlerine bakacağım. Çok tadı yok. Kurtlu falan da çıkma ihtimali var. Bayağı büyük bölelim de. Biraz sertler. Bilerekten de sert sert topladım erimesin diye. Bu biraz işler uzun sürecek. Reçel de çok zahmetli oluyor. Çok yorucu oluyor. E, özellikle vişneyi, kayısı yine biraz basit olur da. Kay, vişne çok yoracak beni.
Hem bahçemizi izleriz hem burada güzelce temizlerim bunları. Sizlerle beraber sizler de görürsünüz. Reçel yaparız sizlerle. Ama reçel bugün olmayacak. Bunun dinlenmesi gerekiyor biliyorsunuz. Dinlenmeden reçel olmuyor. Şekerde kalması gerekiyor bir gece. Yarın yaparız reçelimizi. Hepsinin yüzlerinde böyle lekeler var, görebiliyor musunuz? Bu lekeler reçelde nasıl olur diye bilemediğim için bunları da böyle temizleyeceğim. Evet arkadaşlar, temizledim, bitirdim. Kayısılarımızı çekirdeklerinden ayırdım. Kötü olan yerlerini kestim. Şimdi bunu götüreyim, ben şekere bir bırakayım. Şeker de dinlensin. Sizle birlikte tabii yaparız reçelimizi. Dilim sürtüştü, konuşamadım. Sizle beraber yaparız. Ama bugün şekerde kalması gerekiyor. Bir gün, bir gün veya bir gece dinlenmesi gerekiyor. O yüzden şimdi bir dinlenmeye bırakalım. Ben bunu şekerini atayım. Sıra vişnelere geldi. Vişneleri temizleyelim. Sıra vişnelerimizde. Vişnelerimizi temizleyelim.
Vişneleri de pipetle yapalım diyorum ama şunun içine yapsam suyu falan daha rahat olacak. Vişnemizi şuraya ayıralım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle başlayalım. Dışarıda da çok kötü bir rüzgar var. Belki sesini duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Bayağı bir kötü rüzgar var. Çok esiyor. Ay. Yanlışlık oldu. Çekirdeğini buraya bıraktım. Kendini buraya atmışım. İsteyen çekirdekli de yapabilir ama ben çekirdekli dişlerine falan gelir diye. Sizler nasıl çıkarıyorsunuz çekirdeğini? Kürdanla mı? Çekirdekli mi kaynatıyorsunuz veya bilmiyorum, yorumların altına ya yorum yazabilirsiniz yani videomun altına. Biz de böyle yapıyoruz diye.
Sapları da zayıflamak için iyi geliyormuş diyorlar. İlk enfeksiyona zayıflamak için. Ama ben hiç denemedim içmeyi. Arkadaşım var, o çok seviyor. Atma bana ver dedi. Bunları atmayacağım, ona vereceğim. Ben kaynatıp içiyorum dedi. Ama ben hiç denemedim, hiç içmedim. Bilmiyorum tadının nasıl olduğunu. Böyle temizleyeyim, bunları ayırt edeyim. Çekirdeklerini böyle ayırayım. Arkadaşlar bakalım ne zamanaca sürecek bu iş, biraz uzun. Uzun olduğu için videomuzu devam edelim. Devam ediyorum hala. Arkadaşlar çok meşakkatli bir iş bu işler. Şöyle göremediniz. Hepsini şöyle bir temizledim. Gözümün önüne aldım. Şurada ayarlıca duruyorlar. Buraya da bir yandan yapıyorum. Bunlar da bahsettiğim gibi de çöpleri, çöp değil sapları yani. Arkadaşım istedi, ona ayıracağım. Temizleyeceğim, ona vereceğim. Yani bu işlemi de bitirdim ya. Biraz daha işim kolaylaştı gibi. Hepsini dedim bir tamam olsun. Sonra devam edeyim. Tek tek çekirdek çıkarıyorum. Her iş zor. Yap başına geçmeden önce, ama başına geçtikten sonra inanın ki kolaylaşıyor. Allah'ım yardım ediyor. Bu işler de aslında kalabalıkla güzel olur da ne yaparsak artık. Zaten çok değil. Az topladım. Biliyorsunuz bahçedeki vişneyi oradan topladım. Karşımda duruyor vişnemiz de. Biraz da komşularım toplasınlar, reçel, reçelliklerini alsınlar. Herkes alsın oradan. Yine kalırsa bana belki bir posta daha reçel yapma imkanımız olur. Yoksa bu da buna da şükür.
Ben toplayıp dağıtamıyorum arkadaşlar. Komşularımı çağıracağım. Gelin istediğiniz gibi toplayın, reçelliğinizi alın, dolabınıza koymalık alın diye. Onlar toplasınlar kendileri. Ben çıkamıyorum, dala çıkamıyorum. Dalın bayağı bir yüksek yerlerinde var. Öyle de olunca işim zorlaşıyor. Ben de bunları ancak boyumun yettiği yerlerden topladım. Biraz aşağılarda bıraktım. Aşağılarda özellikle toplamadım. Şimdi komşularıma da söyleyeceğim. Torunum çok seviyor. O da birkaç gün sonra gelir inşallah, yanıma gelir. Oradan götürüyorum. Kendi kopatıyor, bir tane yiyor. Onu çok seviyor. Çok mutlu oluyor. Onun için çok aşağılarından toplamadım. Biraz üst taraflarından topladım ki gelince oğlum koparsın kendisi de yesin diye. Çok seviyor. Anneanne vişne kopartalım diyor, vişne kopartalım diyor. Gidiyoruz, kopatıyoruz birkaç tane, kendi çekiyor. Koparıp alıp yiyor. Ondan çok keyif alıyor. Onun için aşağıları hep ona bıraktım. Şimdi arkadaşlarıma da söyleyeceğim. Biraz yükseklerden toplayın, aşağıları aktuya bırakın diye. O da aynı. Bunu da yine şekere koyacağım. Bu da bir gün bekleyecek şekerde. Ertesi günü kaynatacağız. Bitirdim arkadaşlar. Şükürler olsun. Allah'ım güzelliklerinden kaynatmayı da nasip etsin. Güzelce de kaynatalım. Yorulduk ama değdi, yorulduğuma da değdi. Şimdilik bu kadar. Dalımızda bayağı var daha ama bakalım onlar da toplanınca reçel mi yaparız? Kompostoluk mu hazırlarım onu da bilmiyorum. Şöyle yaklaştırayım, görün daldakini de. Bu arada rüzgar sesini de duyuyorsunuz. Çok rüzgar esiyor. Evet arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Bunlar şekerde kalacağı için yarın kaynayacak. Kaynatırken, reçellerimizi yaparken görüşmek üzere. Hoşça kalın.